Günaydın. <laughs> Meditasyonlar yapıldı. Pratikler yapıldı. <laughs> Bütün videolarda şu. Vallahi bu şişeyle geldim. Gidip gidip doldurup duruyorum. Dün gördünüz zaten. Sucu başı gibiyim. Ben Aa, şu an yüzümdeki şaşkınlığı okudun. <laughs> Bence okudun. Doğru yere mi geldim diye bakıyorum. Beşinci gün olmuş. Hala. Ama ay sürekli bir inşaat hali var. Vallahi yerimi yurdumu karıştırdım ha. Aa, ilk açılışı ben yaptım sanıyordum. Mayra orada. Ben niye gelemiyorum ya? <laughs> Neler yaşadım burada gelmek için. Açılışı ben yaptım sanıyordum. Mayra buradaymış. <laughs> Ne haber?
Ya hayatım, senden ne haber?
İyiyim. <laughs> Nasıl geçiyor? <laughs> Burası niye yok?
Zorlu, güzel, eğlenceli. Yok, geçebiliriz.
Anlamadım. Hello.
Hello.
Ben açılışı yaptım sanıyordum ama.
Hayır, kimse Yani bizim için.
Yok. Aynen.
Erken gelmişiz.
Erken gelmişiz. Bakalım bugün kahvaltımızda bir değişiklik var mı? Sence var mı? No. Ben, bence de yok.
Zannetmiyorum.
Yani bilmiyorum ya, bir ürün mesela. Ne, ne değişebilir mesela?
Yulafa kakao koymamışlardır.
<laughs> Doğru, doğru. <laughs> Ya şey değişebilir mesela, reçelin türü olabilir, değişebilir.
Evet.
Yani ne bileyim, yani çilek yerine portakal falan. <laughs> En sevdiğim şeyler bu. Arkadaşlarımın artık bana hatırlatması. Ne söyledin? Vlog açmıyor muyuz dedi. Evet. İşte işte. <laughs> Beşe geçtik gençler.
Beşinci gündeyiz.
Evet. Günaydın. Şuraya da yapalım. Günaydın. <laughs> İşte bu. Ben uyumaya gidiyorum. Beşinci günü açtım. Şimdi biraz kapatacağım. Sonra geri dönüyorum.
Şimdi o yogacılar bir sürü poz çekiyor ya arkadaşlar. Bakın perde arkası nasıl olayın. Ya hayır. Benim istediğim şeyi kaçırdım. Şurada görebilirsiniz. O pozların perde arkası böyle oluyor. Kendiminkini de göstereceğim tabii ki de.
Hayır ben tutuyorum, bırakma, bırakma. Bırakma dedim.
Tamam, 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 tamam.
Duruyorsun şu anda. Bacaklarını kapa.
Doğanay gülme. Durdun.
Bacaklarını kapa.
Bırak, bırak.
Perde arkasını size keyifle gösteriyorum. Burada da ders bekleyen öğrenciler.
Halime var.
Burada Halime var. Hiç gizem yok. O Instagram muhteşem fotoğraflarını çekemedik.
Laf söyler T T C'den eşya bırakıyorlar.
Ay.
Bunlar ne? Bunlar kimin? O laptop kimin? Bu laptop kimin?
İsyanda.
O kitap kimin? İsyandayım gerçekten.
İsyanım var.
Ben topladım ekibimle.
Şey, nefesine odaklan falan değil mi? <laughs> Yoga böyle bir şeymiş falan. Üstüne düşeni yap.
Boş ver. Bugün iyi ağladık.
Koy ver gitsin. Yoga felsefesi. Odamızın son hali bu. E, bütün pratikler bitti. Saat artık beş buçuk oldu. Şöyle akşam yine felsefe dersimiz var. E, şimdi bir yemeğe gideceğiz ama bu arada <laughs> ben buraya araba, arabayla gelmemin sebebi aslında böyle biraz kendimi hasta hissediyordum ve hani belki toparlanamazsam diye ya geri dönebilirim e, ve ulaşım sıkıntım olmasın istemiştim ya da eczane bile buradan kırk dakika uzaklıkta falan. Ama o hasta, his-, hasta his-, hissim geçti. Ama burada o kadar çok pratik yapıyoruz ki muhtemelen ayağımı sürekli tırnağımı yere vurmaktan bir anda tırnak batması oldum ve, e, tırnağım şişti. Yine bir ilaca gereksinim duydum. Şu an şey arasındayım. Böyle bir saat on dakikam var felsefe dersine kadar. Acaba hemen bir koşu hastaneye gitsem, bir koşu dediğim de yani minimum kırk kırk yetişir miyim falan, o aradayım şimdi, ona karar verdim. Gerçekten her gün daha iyiye gidiyorlar. Yemekler her gün daha iyiye gitmiyor mu? Aslıcığım. <laughs> Bakalım bugün ne varmış? Şöyle göstereyim.
İlk gün benim için şöyle böyleydi ama her gün daha tatmin ayrılıyorum. Hele pancar, patlıcan varsa the best.
Adam da sadece Perşembe ve Cuma orada olduğu için de.
Hocayı özlemişiz değil mi?
Evet.
<laughs> Evet.
Ama sağlık sorunları varmış. Affedebiliriz.
Aynen. O zaman başlayalım derse.
Başlayalım.
Upanishadlar.
Upanishadlar bakalım.
Ne demek?
Aa, bana mı sordun?
Bu kısmı keseceğim. Şaka yaptım, kesmeyeceğim.
Evet, kes.
Neler neler ya bugün. <laughs> Neler neler bu gece bir şenlikti burası. <laughs> Şaşırttı beni. Ben yine tabii ne? Sucubaşı. Sen yorulmasaydın ya ben götürürdüm, ben doldururdum onu. <laughs> Bak bugün çok güzel iniyorum. <laughs> Açılmış o bacaklar. <laughs> Ama çekerken yuvarlanıyormuş değil mi şimdi? <laughs> Aa, bir dakika şu olayı göstermemiz lazım. Ben bugün size demiştim ya, e, belki hastaneye giderim diye. Gitmedim. Çünkü çok uzakmış ya. kırk dakika git, kırk dakika gel. Derslerimi kaçırırdım. Onun yerine bu terliklerle hayatıma burada devam edip iyileşmesini bekliyorum. İnşallah. Yalnız su yolu da su yolu yani şimdi baksana. Ne kadar güzel bizim koridorlarımız. Ama ben şöyle aman şöyle vlog geçtiğim anda her yer inşaat görünüyor arkamdan. <laughs> Bir yerde bir terslik var.
Şimdi şu ikisine turuncu süreceğim.
Ee,
Niye? Şu ikisine turuncu süreceğim.
evet.
Buna ne süreyim?
Mor sür.
Pembe. Oylamaya sürüyorum.
Ses meditasyonu. Evet.
Babaanne. Babaanne. Ben seni
Gün, gün sonu raporu yerindeyse çekebilirsin.
<laughs> Gün sonu raporu. Tam makyajımı çıkarıyordum ki kanıttır bu. Birini çıkardım, birini çıkarmadım. <laughs> Halime dur daha uyuma, video kapatıyoruz burada. <laughs> Al işte.
Gün bitebilir mi
Uyu.
Yatmaya hazırlık.
artık?
Makyaj, makyajları çıkardık.
Aynen. Evet, biri duşta. İkisi nereye gitti hiç bilmiyoruz.
Ee, başlarına bir şey gelmesine endişe ediyoruz.
Yani sen maşrapayla su vermek istedin.
<laughs>
Acaba kaçmış olabilirler mi maşrapa?
Maşrapayı da maşrapayı da bulamadım.
<laughs> Neyse bugünlük de bu kadar o zaman. Öptük.
İyi geceler.
İyi geceler. Ne yapıyorsunuz? Katıllara bakıyorum gençler. <laughs> Kızdım değil mi?
Like. Lütfen.
Like atıyoruz. Hemen abone oluyoruz. Yarın görüşürüz.